Arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımı beğenip bildirimler açmayı unutmayın. Evet. Pumpkin, karpuz istiyorum. Tamam, al. Hadi sen de kabağı al. Aa. Ne oldu? Canın mı acıdı? Evet. Dur sana regan iğnesi yapayım, dur. Dur sana regan iğnesi yapayım, dur. Ha, tamam, yapmama gerek yok, canlandım, neyse. Hadi pikniğe devam edelim. Evet. Hadi yiyelim. Ye şunları. Şu elmayı da ben yedim mi? Hadi Pumpkin. Aa. Dur sana regan iğnesi yapayım. Kalktım. Hadi gidelim. Eve gidelim hadi. Tamam. Gidiyoruz. Hadi gidelim. Tamam Pumpkin. Hadi gidiyoruz. Ben de geliyorum. Ben de geldim mi? Gidiyoruz.